Yıl bin dokuz yüz seksen sekizde bizim Kahramanmaraş'ta bakliyatla uğraşırken e, bizim işlerimiz biraz bozuldu. E, o yıllarda işte e, bayağı bir borç miktarımız vardı. Yani e, hatırı sayılır bir para miktarıydı. E, biz bu parayı e, Kahramanmaraş'ta ödeyebileceğimizi zannetmiyorduk. Onun için e, babam hani biz buradan gidelim, biz bu borcu ancak böyle öderiz e, diyerekten e, Kahramanmaraş'tan çıkmışlardı annemle beraber ikisi bir. E, İstanbul'a geliyorlar. İşte İstanbul'da e, ne yapacaklarına karar veremezken, e, çünkü cebinde hiçbir parası yok. E, sürekli dolaşıyor, dolaşıyor. E, hiçbir parası yok cebinde. Hani biz e, ne yapacağımıza karar verirken annem bir fikir atıyor ortaya. Ben diyor içli köfte yapsam sen satar mısın diyor. Babam da niye satmayayım diyor. Ben satarım diyor. E, bir yıl kadar Gazi Osman Paşa'da e, satışını yaptı. Ondan sonra e, Beyoğlu'na geldi tabii. E, bir iş yeri vardı o zaman. E, tencereyle elinde içli köfteyi Beyoğlu'nun sokaklarında satıyordu. Kahvelere gidiyordu, barlara gidiyordu. İşte Çiçek Pasajı'nda, balık pazarında. Hep buraların müdavimi oldu. E, yıllar geçtikçe herkes babamı tanımaya başladı. E, içli köfteyi hani İstanbul'a tanıtan e, babam olmuştur diyebilirim. Herkes biliyordu ama e, bu kadar lezzetlisini herhalde yememişlerdir umarım.
E, tezgahına zaten burayı açmadan hayat hikayesini gözünün önüne alarak, sabrederek, hani her şeyin sabırla olacağını bildiği için e, tezgahına Sabır Taşı diye yazdırdı. İsmimiz oradan geliyor, Sabırtaşı ismi. E, bu üzerinde görmüş olduğunuz önlük babamın önlüğüdür zaten. E, en büyük mirastır diye düşünüyorum bu benim için. E, şimdi ben de e, onun tezgahının başındayım. E, bizim burada e, daha çok Kahramanmaraş mutfağının yemeklerini biz tanıtmaya çalışıyoruz. Hani Kahramanmaraş'a özgü e, ne yemek varsa hepsini yapıyoruz. E, daha değişik olarak işte mantı yapıyoruz. Mantıyı biz burada e, çok sevdirdik. Yani herkes severek yiyor mantımızı. E, Milliyet Gazetesi bir röportaj yaptı babamla. O zaman e, köfte çok satamıyordu babam. E, günlük işte altmış tane yetmiş tane falan satıyordu. O Milliyet Gazetesi'nde çıktı, tam e, bir sayfa böyle manşetten bir haber yaptılar. İçli köftecinin içli hikayesi diye. Öyle bir haber yapıldı. O haberden sonra e, içli köfte satışları bayağı bir arttı babamın. E, sonra başka e, gazete geldi. İşte Star Gazetesi geldi, Hürriyet Gazetesi geldi. Kanal D e, bizim eve geldi. Evde e, içli köfteyi nasıl yapıyoruz, nasıl işte babama götürüyoruz, nasıl satıyoruz. E, onu ana haber bülteninde sundular. E, babamın hayatını e, birçok televizyon kanalı belgesel yaptı. E, T R T e, üç defa geldi haber yaptı. Samanyolu haber yaptı. C N N Türk yaptı, N T V yaptı. Yani e, çıkmayan bir kanal kalmadı. E, bunun yanı sıra e, bazı e, yemek kitaplarında da e, bizim adımız geçiyor. E, yurt dışındaki kitaplarda falan yer almaya başladık. E, Alman Z D F kanalı geldi. The Guardian geldi. E, belgesel yaptı bizi. Babam rahmetli olduktan sonra şimdi geliyorlar işte e, bizi haber yapıyorlar. E, buraya gelen misafirlerimiz, müşterilerimiz daha çok e, öğrencilerimiz e, çok geliyor bize. E, bayağı bir öğrenci geliyor. E, çünkü geliyorlar, e, onlar diğer arkadaşlarına söylüyorlar. Öyle e, tanıtıyoruz. Çünkü yerimiz beşinci katta. Bizim buraya gelen müşterilerimiz e, gerçekten vefalı müşteriler. Yani beş kata çıkmak hakikaten kolay değil.
E, ama çok sağ olsunlar, e, şükürler olsun ki geliyorlar. Aileler çok geliyor bize. E, babamın çünkü e, aşağıda içli köfte satarken e, onu tanıyan çok müşterisi vardı. Hani orta yaşın üstündeki insanlar e, biraz e, zorlanıyorlar, geliyorlar ama bazen ben e, şaşırıyorum. Yani yetmiş yaşındaki bir insanın e, buraya çıkması, bir Ramazan'dı, Ramazan ayıydı. E, iftar yemeğine e, bir hamile bir e, kadının geldiğini gördüm. Ya bu beni çok duygulandırdı. Hani geldi, dedim niye çıktınız dedim. Olsun dedi, biz dedi sizin için geliyoruz dedi. Hakikaten bu yani çok önemli bir şeydi bizim için.